Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere P U B G New State'te para mantığını anlatacağım. Oyunda biliyorsunuz ki, yani çoğunuz biliyorsunuzdur artık, bir sürü video çektik. Para var arkadaşlar. Yerlerde falan buluyorsunuz, lootluyorsunuz paralar. Böyle deste deste kağıt paralar var. Şimdi göstereceğim. Hatta şöyle ileriye doğru sarayım. Şuradan izletmeye başlayayım. Bu benim canlı yayındaki, e, canlı yayın, Facebook'taki canlı yayın tekrarımdan görüntü. Buradan anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle şurada e, kaç miktarda para olduğunuzu görüyorsunuz. Buna dolar mı dersiniz, Türk lirası mı dersiniz? Ben dolar diyorum. Canlı yayınlarda da dolar diyorum sürekli. beş yüz otuz dolarım var. Tabii ki bu dolarları yerden buluyorsunuz. Birazdan bulacağız arkadaşlar. Bulduğumuzda durduracağım. Yerlerde çıkıyor. Lootlayacaksınız. Lootlayarak paralar buluyorsunuz ve bu paralarla bazı eşyalar satın alacaksınız. Şurada bir tane var. Durduralım bir saniye. Bir dakika. Heh. Şimdi bakın burada yerde çıkıyor. Nearby. Üstünde ne yazıyor? Drone credit. Drone credit. Bu ne anlama geliyor? Yani drone e, kredisi anlamında. Para dememişler oyunda ama drone kredisi olarak demişler. Yerden bu şekilde lootlayacağız. Şimdi tabii ki ben böyle ileriye alacağım. Çünkü beş yüz kırk dolarımız var. Ama ben bunu e, mahsusdan böyle bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz seksen, iki bin dolara tamamlamaya çalışıyorum. Niye? Fişek satın almak için arkadaşlar. Oyunda herhalde dikkat ettiğim kadarıyla yerlerden fişek çıkmıyor arkadaşlar. Fişekleri, özel eşyaları parayla satın alacaksınız. Nasıl olacak? Şimdi bakın yine bir drone kredisi otuz. Aa, iki tane birden çıkmış. Drone kredisi çıktı. Hep bunlar yerden çıkıyor arkadaşlar. Ee, şimdi biraz daha ileri saralım. Kaç oldu? bin üç yüz doksan kredimiz oldu arkadaşlar. bin üç yüz doksan. Şimdi bir biraz daha ileriye sürekli bak artırmaya çalışıyorum. Görüyor musunuz? bin yedi yüz yirmi oldu. Güzel. Böyle aldıkça, yerden buldukça kredilerimiz artıyor. Bakalım bir daha bulduk. bin yedi yüz yetmiş. İleri saralım. Kaç olmuş? iki bin altmış olmuşuz. iki bin altmış dolarımız var. Şimdi müsait bir yere gidip hemen oradan alışveriş yapacağım. Satın alma yapacağım arkadaşlar. Bu arada arabam <laughs> araba takla atarken fark ettiyseniz can gidiyor artık. Yani takla atarken can gidiyor arkadaşlar. Bunu aklınızda bulundurun. Yüksek bir yerden takla atarak düşerseniz arabadan belki hasar alma olasılığınız var. Şimdi burada bir daha durduracağım. Burada bir satın alma yapıyorum arkadaşlar. Heh.
Şimdi geldik olaya. Arkadaşlar burada zaten bir sürü liste var. Listede Red Flare Gun, bir de Green Flare Gun var ama o ne hikmetse beta sürecinde olduğundan mıdır, başka bir şeyden midir? Ben oyun boyunca oynadığım süre boyunca hiç yeşil fişek tabancası görmedim. Ama normalde var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mesela bunun fiyatı bin dokuz yüz elli dolarmış arkadaşlar, görebileceğiniz üzere. Bende de iki bin kaç vardı? iki bin altmış mı? Öyle bir şey var. iki bin altmış var aynen arkadaşlar. Şurada yazıyor. iki bin altmış dolarım var. Bu fişeği satın alıyorsunuz. Aynı zamanda fişeği satın almaktan öte drone da satın alabiliyorsunuz. Drone videosu da gelecek, merak etmeyin. Custom kit alabiliyorsunuz. Medkit, içecek, bilmem ne, batarya falan alabiliyorsunuz. Bir de havai fişeğin normal şey, tabancanız varsa tabancayı üstünüzden atmayın. Ekstradan şurada en altta arkadaşlar e, flare gun, red flare diye yazıyor ama en altta na-, nasıl göreceksiniz? Listenin en altında çok küçük görünüyor. Ben muhtemelen o kısmı gösteremeyeceğim. Ha, bir, bir, bir kıdım geriye saralım. Oynatalım Uğurcuğum. Şimdi arkadaşlar bir de şurada mesela satın aldıktan sonra order diyoruz. Ha, satın aldıktan sonra burada place here yazıyor. Yani place here. Bulunduğun yere gelsin. Drone çağırıyoruz bu sayede arkadaşlar. Yani fişeği satın almak için bir drone gelecek, o drone bırakacak. Şimdi şu kare içerisinde istediğiniz bir bölgeye parmağınızla dokunun, işaretleyin. Nereyi işaretlesen, işaretlerseniz bu kare içerisindeki o işaretlemiş olduğunuz yere, e, şey geliyor. Drone'la birlikte küçük bir drop geliyor arkadaşlar. O drop'un içinden fişek tabancasıyla fişek çıkacak. Şimdi place here kısmına tıklamışımdır muhtemelen ben. Ve paramız gitti, burada görmüş olduğunuz gibi yüz on kaldı. yüz on dolarımız. Ve şimdi burada ben bekliyorum. Bekliyorum ki şey gelsin diye arkadaşlar. O küçük bir drone gelecek, makine. O drone bir sandık bırakacak. Drop bırakmayacak. Sandık bırakacak. O sandığın içerisinden çıkacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki arkadaşlar şeyin gelme süresi var. Yani o, bu mesela havai fişeği satın aldınız. Hemen gelmiyor. Onu söyleyeyim. Hemen gelmiyor. Biraz bekleyeceksiniz. Oyalanacaksınız. Ondan sonra sizin olduğunuz yere atacak zaten. Şimdi gelecek. Ben geldiğini de göstereceğim sizlere. Geldi. Bakın havada böyle bir şey getiriyor. Küçük bir drone var arkadaşlar. Bu drone paket drone'u. Evlere servis drone. Gelecek nesil artık evlere serviste bu şekilde olacak arkadaşlar büyük ölçüde. Ama direkt havadan atmayacak tabii ki. Nazik bir şekilde olduğunuz evin kapısının önüne bırakıp geri gidecek. Şimdi burada böyle bir drone geliyor. Bu drone kutu bırakıyor.
Bu arada ben sesleri kestim maalesef. Canlı yayınımdan e, şey yaptığım için bu görüntüleri benim canlı yayınımın tekrarından izletiyorum. Böyle bir sandık bıraktı. Bakın görmüş olacağınız üzere. Bu sandık şimdi para sistemiyle çalıştığı için paranızla her şeyi satın alabilirsiniz. Bu arada burada bir adam sanki ben sesini almıştım. O yüzden adama doğru şöyle bir molotof sallayayım dedim de adam çıkmadı. Şimdi sandığı açıyoruz. Sandığı açtık. Ne çıktı? Red Flare Gun, bir de Red Flare çıktı. Yani artık fişeği bu şey yerde bulmuyorsunuz. Parayla satın alıp size paket servisi olarak fişek geliyor. Ondan sonra bir fişek ve fişek tabancasına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunu fırlatacaksınız. Ben ileride fırlatacağım ama şanssız bir şekilde e, o fişeğim nereye düştü? Şimdi onu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Çok şanssızlık gerçekten. Mesela fişek tabancasını aldım. Buradan uzaklaşayım diye şey yaptım. Buradan uzaklaştım arabayla. Çünkü burada atmak istemedim. Aynı zamanda küçük drone'u da buraya çağırdım ama küçük drone'u etrafta o kare içerisinde olmayan herhangi biri zaten göremez yanılmıyorsam. Ben kendi drone'umu bile oyun içerisinde çağırırken görmedim mesela yani. Şimdi e, burada kendime bir alan seçiyorum. İleri sarayım. Az bir şey ileri salalım. İleri, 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 ileri. Evet, burada durmuşum mesela. Burada fişe. Ben mahsus şunu da ya, şey yaptım. Bak dikkat ederseniz mini haritaya arkadaşlar alan dışıyım. Ben canlı yayında şeyi merak ettim. Ya dur bakayım bir alan dışında atayım. Acaba tank falan mı gelecek diye fişeği. Tank gelmiyor arkadaşlar. Alan dışı da olsanız alan dışı attığınızda normal şey geliyor. Ee, nedir onun ismi? Drop geliyor. Air drop geliyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi bir sallasın. Salladı. Biraz daha ileri böyle yavaş yavaş ileri ala ala gidelim istiyorsanız. Bakın drop bir gelsin. Nereye düşecek? Ben burada son anda öldüm. İkinci olduydum arkadaşlar bu maçta. Bu maçların hep uzun gameplay'lerini atacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Yani ben P U B G New State izlemek istiyorum. Oynanışları görmek istiyorum diye merak edenler ol- oluyordur mutlaka. Onlar için bu canlı yayınlarımın tekrarlarının videolarını atacağım. Geliyor bakın drop, normal drop geliyor. Şimdi ileri alalım. Bakın nereye düşüyor. Şansıma bakın. Evet, şuraya düştü. Ben dedim ki ne, bunu bombayla oradan çıkarabilir miyim? Bomba da yemedi arkadaşlar. Yani bir tane bombam vardı zaten. Tam da alan gelmişti. Bombam maalesef ya arkaya bir yere düştü. Yani tam onun yanına düşmedi muhtemelen.
Tabii ki bomba patlayınca da o da yere düşmedi arkadaşlar maalesef. Orada kaldı. Şanssızlık böyle bir şey işte. Evet arkadaşlar, para sistemini anlattım. Biraz ileri sarayım. Burada ben kameramı kaldırayım. En azından son ana kadar ki oynanışı görün diye kameramı kaldıracağım. Acaba son ana kadar çok uzun sürer mi size bilmiyorum ama neyse, ben burada kameramı kaldırıyorum arkadaşlar. Sesi de açıyorum. Buradan sonrasını devam izlemeye siz, ben de izleyin. Videomuzu öyle bitirelim. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Lan yedin iki. Pingi gör, milisaniye görüyor musunuz? Adam darbeyi yiyor. Kaç saniye sonra geliyor onun şeyi. Lan bir vuramadık be. Bu arada botlar darbe yiyince hemen hemen eğiliyor. Darbe yiyorlar ya, hemen eğiliyorlar. Alan dışıyım. Bu gerçek oyuncu. Silahsız koşuyor. Ulan ses vereceğiz senin yüzünden bot. Al. Gerçek oyuncu olabilir. Ah.
Yüksek yüksek tepeleri. Burada adam var. Altında. Cam mı basıyordu lan o? Öldü. Bir tane Allah gene tam burada adam. Gerçek oyuncu şurada görüyorum. What? Nasıl ya? Bu nasıl düşmedi lan? Headshot attım, M yirmi dört seviye üç kaskı var tabii ki. Burada bir yerde. Görüntüm yok.